Beni izleyen herkese merhaba arkadaşlar, ben Gül. Kanalıma ve evime hoş geldiniz. Banyomuzda bulunan fayans ya da seramik duvarlarımızı nasıl temizleyip parlatabiliriz? Özellikle banyodaki fayans duvarlar nemden, tozdan çabucak matlaşıyor ve bu da can sıkıcı olabiliyor. Duvarlarımızı nasıl temizleyip parlatabiliriz? Bunun tabii ki kolay bir yolu var. Öncelikle güzel bir mikrofiber bez kullanmak. Böyle bir mikrofiber bezim var. Bununla parlak yüzeyler çok güzel temizleniyor. Özellikle camlar, fayanslar tek seferde pırıl pırıl oluyor. Muhakkak bunu denemenizi tavsiye ediyorum. Büyük boy olanı bu. Bir de küçük boy olanı var. Büyük boy olanıyla fayans duvarları siliyorum. Küçük boy olanla da camları siliyorum. Şimdi deterjan kısmına geçiyorum. Temizlik kovamın içerisine bir miktar sıcak su ekledim ve sıvı sabun kullanacağım. Sıvı sabunu neden kullanıyorum? Bu aşındırıcı bir deterjan değil. Fayanslarımızı veya seramiklerimizi aşındırmaz. Bu nedenle sıvı sabun kullanıyorum. Ayrıca çok da güzel temizliyor, parlatıyor. Markası fark etmiyor tabii ki. Bir miktar sıvı sabunu sıcak suyun içerisine böyle boşalttım. Az bir şey de parlatıcı ekleyeceğim. Parlatıcının su renginde olanı tercih ediyoruz. Mavi renkte olanı tercih etmiyoruz. Mavi renkli parlatıcı kullandığımız zaman fayansların üzerinde mavimsi bir renk bırakabilir. Ayrıca derzlerimiz de beyazsa eğer derzlerimizde de mavimsi bir renk oluşabilir. Böyle bir aparatım var. Bununla banyo fayans duvarlarımızı tabii ki temizleyebiliriz. Evinizde var ise veya bunu malzemecilerden alabiliriz. Böyle bir aparatla daha kolay oluyor duvarları temizlemek. Arada bir aparatımı deterjanlı suya batıracağım ve daha sonrasında duvarları bu şekilde silmeye devam edeceğim. Köpürterek, suyunu çok fazla almıyorum. Sulu bir şekilde sileceğim böyle. Aparatımız yok ise eğer duvarlarımızı nasıl silebiliriz, nasıl temizleyebiliriz? Tabii ki fırça ile böyle köpürterek suyumuzu fırçayla böyle köpürte köpürte duvarlarımızı silebiliriz. Bu arada ben fırçayla biraz fazla bastırdım galiba. Temizlik kovamı patlattım. Yandan da sular akmaya başladı. Gördüğünüz gibi yan taraftan sular akıyor, damlıyor. Fırçayı böyle köpürttükten sonra duvarlarımı silmeye başlıyorum.
Banyodaki fayans duvarlarımı ben genellikle böyle, yani fırça ile temizliyorum. Suyu köpürte köpürte böyle fırçayı arada bir suya değdirerek duvarlarımı bu şekilde silmeye devam ediyorum. Menfez yani havalandırıcı da tabii ki çok fazla tozlanıyor. Onu da unutmamak gerekiyor. Onu da yine fırçamı ıslatarak, köpürterek temizledim. Fayansın her tarafını bu şekilde silmeye devam ediyorum. Silerken, yani fırça ile bu temizliğimi yaparken dikkatli olmam gerekiyor. Çünkü fırça darbesiyle bazı yerlere zarar verebiliriz. Özellikle fırça ile tavan kısmına bu şekilde uzanırken dikkatli olalım. Çünkü tavana çok sert vurmamak gerekiyor. Havlupanın arka kısımları da tabii ki tozlanıyor. Orayı da fırçayı hafif böyle bastırarak oraya ulaşmasına izin verdim. Orayı da temizledim. Fırçayı yavaş hareket ettirelim. Çünkü fırçanın sapıyla banyodaki bazı yerlere de zarar verebiliriz. Bunu da düşünmek gerekiyor. Fırçanın arka tarafı ile aynalara veya duşakabine çarpabiliriz. Şimdi durulama kısmına geçiyorum. Sıcak su ile durulayacağım. Soğuk su ile duruladığım zaman deterjan artıkları gitmez. Bu oldukça önemli. Duş başlığının ulaşabildiği yerlere kadar sıcak su ile böyle durulama işlemi yapıyorum. Duş başlığının ulaşamadığı yerleri ise bir kasenin içerisine sıcak su alarak duvarlara suyu atıyorum. Böylece o şekilde durulanmış oluyor. Bunu tabii ki banyo duvarlarını yaparken uyguluyorum. Yani banyoda gider olduğu için bu şekilde durulama yapıyorum. Mutfak duvarlarımızı temizliyorsak eğer tabii ki bu şekilde durulama yapamayız. Bir kasenin içerisine sıcak su koyalım ve mikrofiber bezimizle ıslatarak duvarları o şekilde silebiliriz. Mikrofiber bezi arada bir durulayarak duvarlarımızı öyle durulayabiliriz. Bu durulamayı yaparken elektrik bağlantısı olan yerlere dikkat ediyoruz. Ayrıca havlu dolaplarımızın içerisine de su kaçırmamaya özen gösteriyoruz. Durulama işlemim sona erdi. Şimdi kurulama işlemine geçeceğim. Kurulama işlemini mikrofiber bez ile yapacağım. Ben bu mikrofiber bezi kullanıyorum. Tabii ki markası fark etmez. İstediğimiz herhangi bir mikrofiber bez ile kurulama işlemi yapabiliriz. Ayrıca cam bezi de kullanabiliriz bu aşamada. Cam bezi de güzel parlatır fayansları.
Banyoyu kurularken tabii ki bu tavan kısımlarına da özen göstermek gerekiyor. Tavanlarımızı ıslatmamaya dikkat edelim. Tavanlarımız farklı malzemelerden yapıldığı için bazıları suya dayanıklı olmayabiliyor. Bu nedenle tavanlara su değdirmemeye dikkat edelim. Sadece duvarlarımızı ıslatalım, tavanlarımızı ıslatmayalım. Havlupanın arka kısımlarını da siliyorum. Ayrıca havlupan da ıslandı. Onu da aynı bezle sileceğim. Havlupanı da güzel parlatıyor bu bez. Banyonun kapısından da bahsetmek istiyorum. P V C bir kapıysa eğer aynı deterjanlı su ile mikrofiber bez ile P V C kapıları da silip temizleyebiliriz. Daha sonrasında mikrofiber bez ile de kurulayabiliriz. Fakat P V C değil de ahşap ise ıslatamayız çünkü kabarma yapar. Kurulama işlemim de yavaş yavaş bitiyor. Videomun yavaş yavaş sonuna yaklaşıyorum. Faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi, yorum yapmayı ve sosyal medyada paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalımın büyüyüp gelişebilmesi için oldukça önemli bunlar. Yaparsanız eğer beni çok mutlu edersiniz. Sizler de fayans ya da seramik parlatma yöntemlerinizi yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Böylece birçok kişi okur ve faydalanır. Bugünlük bu kadar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.